Yarışmacımız Gözde Yalçın geliyor.
Merhaba.
Efendim hoş geldiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet Gözde.
Merhaba.
Merhaba. İyi misin?
Biraz heyecanlı olmakla birlikte iyiyim.
En çok ne zaman heyecanlandınız?
Ee, Ö S S sınavına çok yani soğukkanlılıkla girdiğimi söyleyemem aslında. Yani biraz heyecanlıydım. Sonuca da biraz yansıdı galiba. <laughs> Öyle. Bir de burası.
Hangisi daha baskın?
Ö S S sınavı hayatı belirliyor şimdi. Adı Y G S, L Y S gibi şeyler oluyor.
Daha baskındı tabii. Peki sonunda başardınız mı?
Sonunda başardım sayılır. Yine istediğim üniversiteye girdim ama e, burssuz olarak girdim. Galiba böyle ilk burssuz giren kişi oldum galiba.
Hangi üniversite?
Sabancı Üniversitesi'ndeyim.
Hangi bölümdesiniz?
E, bizim okulun sistemi farklı. İki yıl sonra seçiliyor.
Biliyorum. İlk iki...
Ben e, inşallah endüstri mühendisliğini seçeceğim.
Peki kiminle geldiniz Gözde?
Ben kuzenim Emel Yalçın'la geldim. Aynı zamanda arkadaşımdır da. Hani çok sevdiğim.
Merhaba Emel. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın. Ben de iyiyim. Siz de mi heyecanlısınız? Öyle görünüyor biraz.
Ee, evet, ben de heyecanlıyım ama Gözde'ye güveniyorum.
Peki sizin heyecanınız niye?
Ya, kuzenim adına heyecanlıyım ben de.
Ne yapacağım diye burada.
Ne umuyorsunuz peki? Ne bekliyorsunuz?
Ya aslında şans işi sonuçta ama e, güveniyorum kuzenime. Yani sekiz bine on altı bine gelebilir zannediyorum.
Ne sekiz bin var burada ne on altı bin. Yani baya baya heyecanlı Gözde herhalde.
Eskiden öyleydi.
Ama yine de haklısınız. Demek ki bizim yarışmamızı öteden beri seyrediyorsunuz.
Evet.
Peki biz de yarışalım şimdi. Hazır mısınız?
Başlayalım. Evet, hazırım.
Yarışma başlıyor. Şartları biliyorsunuz değil mi Gözde?
Evet, biliyorum.
Geliyor efendim ilk soru.
Tabii.
Baygın baygın bakmak hangi durum için kullanılan bir sözdür? A. Şaşkınlık, B. Tembellik, C. Hayranlık, D. Pişmanlık.
Emin değilim ama B tembellik son kararım. Ay inanmıyorum. İlk sorudan elendim. <laughs> Ay inanamıyorum. <laughs> Annemler inanmayacak. <laughs> Düşününce
Bu ilk soruda elenlerin başına neler geliyor biliyorsunuz değil mi? <laughs>
sormayın. <laughs> Buraya kadar da geldim. Sizi tanıdım.
ama, ama sizin mazeretiniz var.
Dünyanın en hızlı yarışmasını yaptık şu anda.
Evet, mazeretiniz var, çok heyecanlıyım dediniz. Şimdi demek ki
<laughs> Emel'den de vallahi özür dilerim. Birlikte geldik.
yani henüz henüz daha heyecan yatışmamıştı demek ki.
Teşekkür ederim ben.
Bu yüzden oldu demek ki Gözde Yalçın.
Baştan başlayalım. Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ne yazık ki baştan başlama imkanımız yok. Çok teşekkürler. Başarılar dilerim. Buyurun.